İşte siz bu adamlardan din öğreniyorsunuz. Ve Müslümanları tekfir ediyorsunuz. Vallahi kardeşlerim bakın, bunların eline fırsat geçse var ya, bunlar din düşmanlarından önce ilk Müslümanların kanını, bizim kanımızı kastederler. Bunlar böyle potansiyel bir tehlike bunlar. Haricilerin bir özelliğidir değil mi bu Resulullah Aleyhisselam? Putperestleri terk ederler, Müslümanları öldürürler diyor. Malum. Bu kesin bir şey kardeşlerim. Mesele sadece güç meselesi, imkan meselesi. İlk bizden başlarlar. Bunlar vallahi harici bunlar.
Kendilerine göre Allah'a şirk koşan bir insanın müşrik olmadığını, Müslüman olduğunu, yani müşriğin Müslüman olduğunu ispat etmek için birisi 12 ders yaptı, birisi 9 ders yaptı, toplam 21 ders, toplam 570 dakika, 10 saat boyunca müşriğin Müslüman olduğunu ispat etmeye kalktılar. 570 dakika boyunca söylediklerinizin tamamı böyle olsa bile sizin bu söyledikleriniz ne yapar biliyor musunuz? Allah'a şirk koşana sadece cesaret verir. Adam der ki demek ki yani birileri şirk diyor ama ben müşrik olmuyormuşum, ben böyle itikad etmiyorum der. Ben müşrik olmuyormuşum, ben böyle itikad etmiyorum der. Bir taraftan tevhid ehline cahiller, bilmezler, onlar cahiller diyorsunuz. Hani cehalet mazeretti? Hani cehalet mazeretti? Tevhid ehli harici olurken cehaleti mazeret değil, müşrik müşrik olmaması için cehaleti mazeret, öyle mi? Hangi yoldasınız? Nereye gidiyorsunuz? Hani diyor ya fe'eyne tesebun. Siz nereye gidiyorsunuz? Hiç aklınız akletmiyor musunuz? Tekfir iki manaya gelir. İcra'ül hukmü fihim, icra'ül hukmü aleyhim. İcra'ül hukmü fihim şudur arkadaşlar. Bir kimse küfür fiili işler, siz onu tekfir edersiniz, kanı malı mübahtır dersiniz, öldürürsünüz. İcra'ül hukmü fihim bu demektir. İcra'ül hukmi aleyhim ise, siz bir kimsede küfrü görürsünüz, onu tekfir edersiniz. Arkasından da onun malını, kanını mübah görmek, o adamı öldürmek kesinlikle caiz değildir. Ama sen bir kimseden şirki gördüğün zaman ona müşrik hükmü verirsin. Müşrik gördüğünüzün malını ve kanını mübah göremezsiniz. Selef muayyen tekfirde bulunmuş mudur? Selef alimleri muayyen tekfirde bulunmuş mudur? Buna da bakalım inşallah. İmam Ahmed bin Hanbel bir adamın Kur'an'ın lafızları mahluktur. Kim Kur'an'ın lafızları mahluktur demezse kafirdir sözünü duyunca bilakis o kendisi kafirdir demiştir. Allah onu kahretsin. Adama hem tekfir etti hem de adama beddua etti. Birisi Ahmed bin Hanbel'e Allah'ın ilmi hakkında ne dersin diye sorar. Ahmed bin Hanbel birisine Allah'ın ilmi hakkında ne dersin der. Adam Allah'ın ilmi mahluktur deyince Ahmed bin Hanbel adama sen kafirsin der. Ne oldu? Hani umumi tekfir, muayyen tekfiri gerektirmezdi. Hükümleri icra etmemiz lazımdı. Engellere kaldırmamız lazım. Bak işte bunların hepsi icra'ül hukmi aleyhimdir. Yani kişiyi kafir olarak isimlendirmek.
İcra-ül hukmü fihimde ise o bizim işimiz değil. Orada umumi tekfir, muayyen tekfir gerektirmez. Evet. İmam Şafii Kur'an mahluktur diyen bir kimseye sen Yüce Allah'a kafir oldun demiştir. Arkadaşlar hemen söyleyeyim. Ben bu nakli Raşid bin Ula er-Raşid'in Davabitu Tekfiril Muayyen inde Şeyhülislam İbn Teymiye ve İbn Abdülvehhab ve ismi var. Biraz sonra ismini söyleyeceğim. Raşid bin Ula er-Raşid'in o kitabından aldım. Ben o kitabın linkini de videonun altına kopyalayayım inşallah. Videonun altına vereyim kitabın linkini. Oradan indirebilirsiniz. Muayyen tekfir konusunda, mutlak ve muayyen tekfir konusunda en yararlı, en faydalı kaynaktır. Benim de kendisinden çokça faydalandığım kaynaktır. Arapça bilen arkadaşlar o kitabı indirsin, mutlaka okusunlar. Evet. Ben bunları oradan aldım. Nakilleri karşılaştırdım da ben. Yani öyle bir yerden nakil bulup da şey yapmadım. Olmayan nakli varmış gibi göstermeye çalışmadım, tamam mı? Ya da mesela şöyle diyebilirim ben. Bu nakil nerede geçiyormuş? Mesela İmam Ahmet'ten okuduğumuz nakil, ben şöyle yapabilirdim. Hafız Zehebi diyor ki, nerede diyor arkadaşlar? Tercümet İmam Ahmet min Tahiril İslam isimli kitabının 24. sayfasında böyle diyor. Ben oradan okumadım ki. Şimdi böyle desem yalan olur. Böyle desem yalan olur değil mi? Ben oradan okumadım. Ben Raşid bin Ula Er-Raşid'in kitabından okudum ama kaynaklardan karşılaştırdım. Mesela bu ifade İmam Zehebi'nin Muhtasar-ül Ulu isimli bir kitabı var. Yani ben kitabın içeriğini bilmiyorum. Zehebi'ye ait. Orada da geçiyor. Birebir orada geçiyor. Evet. Mecmul Fetava'da da geçiyormuş. Ben ona bakmadım ama nakillerin tamamına baktım. Kaynaklarda geçiyor. Ama ben o kaynaklardan bulmadım. Raşid bin Ula Er-Raşid'in kitabından getiriyorum. İmam Zehebi Kitab-ül Arş'ta, işte bu dediğim nakil arkadaşlar. Cehm'in karısının yanında bir adam Allah arşın üzerindedir dedi. Cehm bin Safvan yok mu? Cehmiye'nin kurucu lideri diyelim. Onun karısının yanında birisi Allah arşın üzerindedir dedi. Kadın da dedi ki mahdut olan bir şey, mahdut olan şeyin üzerinde yani ha dedi. Yani Allah'ın arşın üzerinde olduğunu inkar etti. Arş hudutludur. O zaman Allah da hudutlu. Kadın böyle itiraz etti. İmam Esmai dedi ki kadına, o bu sözüyle kafir oldu. Hani ne oldu? Umumi tekfir, muayyen tekfir hani gerektirmezdi? Bak gerektirir misin? Şeyh Ebu Bekir Ahmed bin İshak bin Eyyub bir adamla karşılaşır. Adama hadis okur. Bize şu rivayet etti, bize şu etti. Adam da der ki bize şunu rivayet etti, bize bunu rivayet etti demeyi bırak. Nereye kadar böyle gideceksin? Yani Kur'an yeter bize. Hadiste nereye kadar gideceksin diye hadisi küçümser. İmam o adama kalk ey kafir. Bundan sonra ebediyen senin benim evime girmen helal değildir der. Kalk ey kafir. Bundan sonra senin benim evime girmen ebediyen kafir değildir der. Mücahide Haccac hakkında sorulur. Bana o yaşlı kafirden bahsetmeyin der.
İbn Asakir Şabi'nin Haccac cipte ve tağuta iman eden, Allah'a küfreden bir kimsedir dediğini nakleder. Hafız İbn Hacer der ki, Şeyhimiz, ben bu naklide buldum. Evet. Bu naklide ne diyordu? Ve badira, yani durmaksızın cevap verdi. Şu nakilde Şeyhimiz Hafız Siracüddin Bulkini'ye İbn Arabi hakkında soruldu. O da durmaksızın hemen cevap verdi. O kafirdir. O kafirdir. Evet. Bu konuda onlarca nakil vardır. Selef muayyen tekfirde bulunmuştur. Selef günümüzün mürciyeleri gibi kafiri, müşriği tekfir etmemek için 40 dereden su getirmemiştir.